Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin TATAR, Lefkoşa'nın giderek gelişen ilişkilerine işaret etti. Türkiye ve Azerbaycan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne açık ve net desteği görülüyor dedi. TATAR, Azerbaycan'da katıldığı Ekonomik İşbirliği Teşkilatı zirvesinde üst düzey temsil sağladıklarını hatırlattı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gerçeğinin giderek daha fazla görüldüğünü vurguladı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geldiği aşamada bütün bu görünürlüğü, temsiliyeti, verilen mesajlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin açık ve net desteği, aynı şekilde Azerbaycan'ın da açık ve net desteği görülmektedir.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin TATAR bu sözlerle Türkiye ve Azerbaycan'ın desteğine dikkat çekti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gerçeğinin giderek daha çok kesim tarafından kabul edildiğini vurguladı.
Yaptığı konuşmalarda ve bize yönelik hem bana hem heyetimize davranışlarıyla artık bizleri diğer ülkeler gibi tanınmış bir devlet statüsüyle orada ağırlamakta olduğunu, bütün fotoğraflarda bayrağımızda yer almamız ve verilen mesajlarda artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gerçeğinin her geçen gün daha da fazla duyurulmakta olduğunu bunu gördük.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı TATAR, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e verdikleri destek sebebiyle teşekkür etti.